Bazı hikayeler vardır. Okyanusun derinliklerinde fısıltılarla dolaşır. Onları ne kitaplarda bulursunuz ne de rüyalarınızda. Ama bir deniz kabuğunu kulağınıza götürdüğünüzde, eğer kalbiniz hazırsa, işte o zaman bir masal usulca kulağınıza süzülür. Şimdi seni mercanların dans ettiği, yıldızların suya düştüğü bir denizaltı dünyasına götüreceğim. Orada yaşayan kırmızı saçlı bir deniz kızı var. Adı Lirya. Hikayesi kulağınıza mırıldanmak için hazır. Hadi gözlerinizi kapatın ve yüreğinizle dinleyin. Denizlerin öyle bir köşesi vardır ki oraya yalnızca rüzgarın melodisi ve balinaların şarkısı ulaşabilir. İşte orada parlayan bir mercan sarayının etrafında süzülen bir deniz kızı yaşardı. Adı Lirya'ydı. Saçları kıpkırmızı mercanlar gibi kıvrılır, gözleri engin denizlerin mavisinde dalgalanırdı. Küçük balıklar onun etrafında dans eder, deniz anaları ışığıyla yolunu aydınlatırdı. Lirya yalnızdı ama yalnızlık onu hüzünlendirmezdi. Çünkü okyanus onun sırrı, dostu ve ailesiydi. O her sabah uyanır, sualtı ormanlarında gezintiye çıkar, deniz kabuklarından hikayeler toplardı. Bir sabah Lirya su altındaki yosun mağaralarında dolaşırken gölgeler arasında gizlenmiş bir parıltı fark etti. Merakla yaklaştı ve mercanlarla kaplı dev bir kapı gördü. Bu çocukken büyükannesinden duyduğu yasaklı mercan kapısıydı. Efsaneye göre bu kapı denizlerin derin sırrını ve insanlar alemine giden yolu saklardı. Kapının yüzeyinde yosunlara karışmış eski semboller vardı. Her biri 1000 yıllık bir sır fısıldıyor gibiydi. Lirya'nın kalbi hızla atıyordu. Çünkü o gün bir şey değişecekti. Lirya ellerini kapıya uzattı. Mercanlar usulca geri çekildi. Su girdap gibi dönmeye başladı. Korktu ama geri dönmedi. Cesaret bazen bir tek merakla başlardı. Kapıdan geçince bambaşka bir denize açıldı. Suları daha sıcak, renkleri daha parlaktı ama bir tuhaf sessizlik hakimdi. O an Lirya anladı ki her yeni dünya güzelliklerle değil, sorularla başlardı. Lirya, yeni dünyada yüzerken okyanus zeminine düşmüş eski bir kutu buldu. Kutunun üstü yosun tutmuştu ama içinden incecik bir melodi yükseliyordu. Kutunun kapağını açınca küçük bir müzik kutusu ortaya çıktı. Çevirdikçe bir ninni çalıyordu. Ne var ki bu ninni Lirya'ya yabancı gelmiyordu. "Bu şarkıyı ben daha önce duydum," dedi usulca. İşte o anda melodinin içinden bir ses yükseldi. "Lirya, Lirya, senin yerin sadece denizler değil. Gökyüzünde saklı bir hatıra var.
Lirya'nın kalbi titreşti. Bu kutu ona ait bir sırrı açıyordu. Belki de kim olduğunu hatırlatıyordu. Lirya müzik kutusunu takip ederek suların yükseldiği bir yarığa geldi. Yukarıda bir şeyler vardı. İlk defa suyun yüzeyine bu kadar yaklaşmıştı. Kulaklarını yukarıya çevirdiğinde bir melodi daha duydu. Ama bu defa bir çocuğun sesi eşlik ediyordu. "Ninni," dedi çocuk. "Neredesin güzel sesli rüya?" Lirya kalbinin derinliklerinden gelen bir çekimle yukarı süzüldü. İnsanlar dünyasından gelen bu ses ona hiç yabancı değildi. Sanki yıllar önce unutulmuş bir hatıra okyanusun derinliklerinden ona sesleniyordu. Cesaretini toplayan Lirya usulca yüzeye çıktı. Su ay ışığıyla gümüşe boyanmıştı. O an gökyüzünü ilk kez gördü. Yıldızlar, ay, rüzgar ve teknenin içinde uyuklayan küçük bir çocuk. Lirya melodiyi mırıldanarak çocuğun rüyasına karıştı. Çocuk hafifçe gülümsedi. Sanki sesin sahibini sonunda bulmuştu. Lirya'nın gözlerinden bir damla yaş süzüldü. Tuzlu suya karışan bu damla onun içindeki büyük özlemi temsil ediyordu: aidiyet. Sabah yaklaşırken Lirya'nın önünde iki yol belirdi. Ya insan dünyasında kalacak, çocuğun sesine eşlik edecekti. Ya da denizlerin sırlarına dönüp ailesine, mercanlara ve şarkılarına veda edecekti. Fakat o bir yol seçmedi. Kalbini ikiye bölmedi. Lirya geceyle birlikte suya döndü ama her gece aynı melodiyle yüzeye çıkıp çocuğun rüyasına girmeye karar verdi. Böylece o ne tam deniz kızı ne de tam insan oldu. Ama hem göğün hem suyun sesi oldu. O günden sonra denizciler der ki, gece denizde yalnız kalırsan mercan saçlı bir kız şarkı söyler. Sesine çok yakındır ne de uzak. Onu duyan herkes yüreğinde bir sıcaklık hisseder. Lirya artık bir efsane. Ama sen dikkatle dinlersen kim bilir? Belki bu gece senin rüyana da uğrar. Ve masal sona erdi. Ama her masalın kalpte bıraktığı küçük bir parıltı vardır. O parıltı büyür, rüyalarla dans eder, oyunlara karışır. Sen de bir gün kendi masalının kahramanı olacaksın. Şimdi gözlerini kapat. Lirya'nın şarkısını kalbinde sakla. Yeni bir masalda görüşmek üzere. Hoşça kal.